Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Bildiğiniz gibi SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranlarına 11.68 puanlık bir artış yapılmış ve %49.25 ile memurlar ve memur emeklilerinin artış oranıyla eşitlenmişti. Dolayısıyla bu 11.68'lik fark için yasal düzenlemede yapılmıştı. Sadece bunun için değil, 7500 lira olan taban maaşında 10.000 liraya çıkartılması da bu yasal düzenleme içinde yer almıştı. Yasal düzenleme meclisten geçmişti ve resmi gazetede yayınlanmasını bekliyorduk. Netice itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı da imzaladı ve resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre de daha önce %37.57 olan 6 aylık enflasyon artışı SSK ve Bağkur emeklileri için %49.25'e çıkartılmış oldu. Yine 7500 lira olan taban maaş da 10.000 liraya yükseltilmiş oldu. Ama emeklilere biliyorsunuz Ocak maaşları %37.57 oranında artışla yatırıldı ve taban maaş da yine 7500 lira olarak yatırılmıştı. Şimdi farklar yatırılacak. Taban maaşlar 10.000 liraya tamamlanacak. %37.57 olan artış oranı da %49.25'e tamamlanacak ve aradaki farklar bütün emeklilerin hesaplarına yatırılacak. İşte o tarihlerde belli oldu. İsterseniz önce tarihlere bir bakalım. Sonra bu farklar nasıl hesaplanıyor, nasıl yatırılacak ona da bakarız. Evet, resmi gazetede yayınlanmasının ardından bir hafta içinde bu ödemelerin yapılacağı zaten duyurulmuştu. Ancak bir haftayı da bulmayacak, 2 gün içinde bu ödemeler yapılacak. Tarihlerde açıklanmış oldu. Buna göre SSK emeklilerinin zam farkları 6 Şubat 2024 Salı günü, Bağkur kapsamındaki emeklilerin zam farkları ise 7 Şubat 2024 Çarşamba günü hesaplarında olacak. Böylece bütün emekliler %49.25 artışlı yeni maaşlarını almış olacaklar. Hatırlarsanız dünkü konuşmamızda bunu nasıl öğreneceğinizi adım adım anlatmıştım. E-Devlet'te ek ödemeler belli olmuştu zaten. Şimdi farklar da yattıktan sonra zaten Şubat maaşlarınız bir hafta sonra filan E-Devlet'e de düşecek ve bundan sonra yine Temmuz'a kadar bu yeni rakamları almaya devam edeceksiniz. Tekrar edeyim, SSK kapsamında olanlar 6 Şubat 2024, Bağkur kapsamında olanlar da 7 Şubat 2024'te bu zam farklarını hesaplarında görecekler. Peki şimdi hesaba ne yatacak, kaç lira yatacak ona da bir bakalım, nasıl hesaplayacaksınız onu da anlatmaya çalışalım.
İsterseniz rakamlara geçmeden nasıl hesaplanıyor şöyle adım adım anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışayım. Birinci adımda Aralık ayında aldığınız net maaşı %37,57 oranında arttıracaksınız. Bunun %4'ünü de eklediğinizde size Ocak ayında yatırılan para ortaya çıkmış olacak. Yani bankaya yatan para henüz bu ek zam yapılmadan önce yatan para ortaya çıkmış olacak. Şimdi ek zam yasası çıktı. Buna göre de yine Aralık ayında aldığınız net maaşı %49,25 oranında arttıracaksınız. Bunun %4'ünü alıp ekleyeceksiniz. Aradaki fark size 6'sında ve 7'sinde yatırılacak. Eğer bu çıkan rakamlar 10.000 liranın altındaysa bunların tamamı 10.000 liraya tamamlanacak. Böylece bir 4 adımlı bir hesaplama yöntemi uygulanacak. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Net maaşınızı E-Devlet'ten görebilirsiniz. Onun üstüne zaten yatan parayı biliyorsunuz. O yatan parayı %37,57'nin 11,68'lik farkı da şimdi yatırılmış olacak. İsterseniz rakamlarla şöyle bir bakalım, birkaç maaş örneğinden daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi SSK ve Bağkur emeklilerinin hesaplarına kaç lira yatırılacak bazı örnekler üzerinden sizinle hesaplayalım. Böylece şimdi kime ne yatacak o da ortaya çıkmış olsun. Çünkü zaten 37,57 oranında arttırılmış maaşlar hesaplarınıza yatırılmıştı. Şimdi 11,68 puanlık bu zam farkları ve 10.000 liraya çıkan taban maaş farkları hesaplara yatırılacak. Şöyle düşük maaşlara önce bir bakalım, sonra yüksek maaşlara da bakarız. Net maaş üzerinden bildiğiniz gibi SSK ve Bağkur emeklilerinin artış oranları net maaş üzerine ekleniyor ve bunun %4'ü alınarak ek ödemede toplanıp bankaya yatırılıyor. Örneklendirelim. 5000 lira net maaşı olan bir arkadaşımızın %37,57 artışla maaşı 6878 liraya çıkmıştı. Ancak bu arkadaşımızın maaşı 7500 liranın altında kaldığı için buna 7500 lira yatırılmıştı. Ancak bu arkadaşımızın yeni maaşı 7462 lira oldu. Yani %49,25 artışla. Dolayısıyla bu da 10.000 liranın altında kaldığı için yatacak para 10.000 lira. Kaç lira yatmıştı? 7500 lira. Kaç lira fark yatırılacak 6'sında ya da 7'sinde? 2500 lira. Şimdi 6000 lira maaşı olan bir arkadaşımıza bakalım. Bu arkadaşımızın 6000 lira olan maaşı da %37,57 artışla, yani enflasyon artışıyla 8254 lira oldu ve bu hesabına yatırılmıştı.
Dolayısıyla bu arkadaşımızın yeni maaşı 8.955 lira oldu %49,25 ile. Bu da 10.000 liranın altında kaldığı için 10.000 liraya tamamlanacak ve bu arkadaşımıza 1745 lira daha ek ödeme yapılacak. Çünkü 8.254 lira almıştı. 1745 lira daha yatırılıp 10.000 liraya tamamlanmış olacak. 7.000 lira olan bir arkadaşımız %37,57 ile 9.629 lira olmuştu enflasyon artışına göre maaşı. Ancak bu arkadaşımızın yeni maaşı 10.447 lira oldu. Dolayısıyla bu arkadaşımız 10.000 lirayı geçtiği için 10.000 liraya tamamlanmayacak. 10.447 liraya tamamlanacak ve bu arkadaşımıza da 817 lira daha yatırılacak. Bir de 7500 liraya bakalım. 7500 lira net maaş olan, yani 7500 lira bankaya yatırılan ya da 7500 liraya tamamlanan değil, 7500 lira net maaşı olan bir arkadaşımızın %37,57'lik enflasyon artışıyla 10.317 lira oldu ve bu bankaya yatırıldı. Bu arkadaşımızın yeni maaşı ise 11.193 lira, artık Temmuz'a kadar bu parayı alacak. Dolayısıyla bu arkadaşımıza da 876 liralık bir fark yatırılacak ve maaşı da 11.193 lira olarak uygulanmaya devam edecek. Evet, kök maaşı düşük olup 7500 liraya tamamlanan arkadaşlarımızın hesaplarını yapmıştık. Bunlar 37,57'lik artışla yine 7500 liranın altında kaldıkları için 7500 liraya tamamlanmışlardı. Şimdi onlara 2500 liralık daha ilave artış yapılacak. 7500 lirayı geçenler açısından da yine 10.000 liraya tamamlanacak şekilde ilave artışlar yapıldı ve onlar da bu farklar da hesaplarına yatırılacak. Ancak net maaşı yüksek olup da 10.000 lira taban maaşı aşan emekliler açısından hesaplar nasıl? Birkaç örnekte şöyle bir bakalım. Mesela 8.000 lira net maaş olan bir emekli için 11.005 lira yatırıldı. Şimdi bu emekliye 11.940 liraya çıkan yeni maaşının farkı yatırılacak. Yani 935 lira daha yatırılacak ve Şubat'tan itibaren zaten 11.940 lira alacak bu emeklimiz. Şimdi 10.000 lira maaşı olan bir emekliye bakarsak ona da 13.757 lira yatırıldı. Ama maaşı 14.925 liraya çıktı. Bu aradaki fark şimdi 6-7 Şubat'ta kendisine yatırılacak. 20.000 lira maaşı olan bir emeklimize bakarsak Aralık maaşı, net maaşı %37,57 ile kendisine 27.514 lira yatırıldı. Ama maaşı 29.850 liraya çıktı. Şimdi aradaki fark da 6-7 Şubat'ta kendisine yatırılmış olacak. Böylece 7500 lira alanların maaşları 10.000 liraya tamamlanacak. 7500 liranın üzerinde maaş alanlar, Ocak ayında yatan paradan bahsediyorum. Onlar da yine 10.000 liraya tamamlanacak. 10.000 liranın üzerinde bir para yattıysa eğer Ocak ayında, bunlar da 11.68'lik yeni zam farkıyla yukarıya çekilip %49.25'e tamamlanmış olacak. Tabii bütün maaşlara %4 ek ödemede ekleniyor. Bunu da unutmayalım. Evet, emeklilerin beklediği yasal düzenleme resmi gazetede yayınlandı. Ödeme tarihleri de belli oldu. Böylece farklar da yatırılacak ve Ocak ayı maaşları tamamlanmış olacak. Artık Şubat maaşından itibaren zaten yeni %49.25 artırılmış maaşlar emeklilerin hesaplarına yatırılacak ve bu ödemeler Temmuz'a kadar devam edecek. Temmuz ayındaki maaş artık Haziran enflasyonun açıklanmasıyla ortaya çıkacak. 6 aylık enflasyona göre yeniden belirlenecek. Bu 6 ay yeni %49.25'lik maaşlar yatırılacak. Ondan sonra yılın ikinci 6 ayında da yeni zamlarla birlikte emekliler daha bir zam daha almış olacaklar. Yılın ikinci zamını alacaklar. Ama bu 6 ay içinde bir Nisan ve Haziran aylarında da bildiğiniz gibi Ramazan ve Kurban Bayramı var. Onlar öncesinde de ikramiyeler yatırılacak. Bu ikramiyelerin de artırılması söz konusuydu. Sizinle onu da konuştuk. Önümüzdeki aylarda bu gelişmeleri tekrar sizinle konuşmaya devam edeceğiz. Tekrar edeyim, SSK'lılar 6 Şubat'ta, Bağkurlular da 7 Şubat'ta maaşlarını almış olacaklar. Daha doğrusu maaş zam farklarını almış olacaklar. Herkes için tekrar hayırlı olsun. Güzel bir gün diliyorum. Sevgiler sunuyorum. Mesajlarınız geliyor. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.